Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'da çok kolay yapabileceğiniz kalbura bastı tarifi paylaşacağım. İlk olarak şerbetimizi yapmakla başlıyoruz. Tencereme 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı suyumu boşaltıyorum. Bunu ocağa alıp kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra içerisine bir dilim limon atıp 5 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Yoğurma kabıma 125 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı irmik. Bu arada isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ilave ediyorum. Birkaç damla da limon suyu ilave ettim. 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 3,5 su bardağı unu da yavaş yavaş ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Önce elimle tereyağını biraz yumuşattım. Şimdi hamurumu yumuşak bir hamur olacak kıvamda yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında. Şimdi içerisine koyacağımız cevizleri robotta geçirmedim ben. İri tane olması için bıçakla böyle güzelce doğruyorum.
Şimdi böyle bir nihalem var benim. Bunu nihale olarak geçiyor. Herhangi bir züccaciyeden alabilirsiniz. Şimdi onun üzerine ceviz büyüklüğünde hamurumu koparttım ve üzerine bastırarak açıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar ceviz ilave ettim ve uçlarından tutarak kapatıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel şekli çıktı. Şimdi tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu bastırarak açıyorum ki şekli çıkması için. Sonra uçlarından tutarak kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Şimdi bütün hamurlarımı aynı şekilde yaptım. Şöyle tepsime aldım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında kızartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Kameradan biraz daha rengi beyaz görünüyor ama gayet güzel kızardı. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şerbetini hepsini eşit şekilde döküyorum. Ve yaklaşık 2-3 saat dinlendiririm. Şimdi dinlendirdiğim tatlılarımın üzerine antep fıstığı serpiyorum. Siz isterseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz.
Şimdi tatlarımız oldu. Şöyle bir tanesini kesip size içerisini göstereceğim. Ben 2 saat beklettiğim için şerbetini tam olarak çekmedi. Ama siz daha çok bekletirseniz şerbetini tamamen çeker. Şimdi tatlımı kesiyorum. Gerçekten dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık. Şerbetini de tamamen çekiyor ve çok lezzetli bir tarif oluyor. Yapıp ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımı izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.